Quiz. Quiz soru seti, öğrenim tasarımcılarının çoktan seçmeli sorular, boşlukları doldurma ve sürükle bırak da dahil olmak üzere çeşitli test türlerinden oluşan bir etkinlik oluşturmasına olanak tanır. Bu etkinlik aynı zamanda metin ya da video olarak geri bildirim gönderilmesine de olanak tanır. Böylece konu sonu testi ya da final sınavı oluşturabilirsiniz. İpuçları. Quiz Introduction kısmından Title'a başlığı, giriş metnine quiz öncesi yazmak istediğiniz metni, isteğinize göre de Background'dan arka plan resmini ekleyin. Progress Indicator'dan ilerleme nesnesinin nokta mı yoksa metin mi olacağını seçin. Geçiş yüzdesinden ise öğrencilerin kaçta kaç yaparlarsa başarılı sayılacaklarını belirleyin. Question ekle alanından ise sorularınızı oluşturun. Hemen yanında bulunan Question Type'dan sorunuzun çoktan seçmeli, boşluk doldurma, sürükle bırak gibi tiplerden hangisinin olacağını seçin.